Sayın vekillerim, sayın başkanlarım, yani ben dalıyorum. Aşağıdaki yengeçler hiç sormuyor sizin belediye başkanının adı ne diye sormuyorlar bana. Sizin vekiliniz kim diye sormuyor. Yaşamak istiyor. O yaşamak istiyor sadece. Yani o partiden vekil olmuş, o partiye geçmiş belediye. Ya yani yengecin, balığın, süngerin, deniz çayırının umurunda değil, denizin umurunda değil. O bizim umurumuzda. Hepinize saygı duyuyoruz. Partilerin hepsi bizim. Başımız gözümüz üstündesiniz. Ama tartışmayı bırakalım, kavgayı bırakalım. Deniz icraat bekliyor. Bir araya gelelim. Ne yapılması gerekiyorsa kavgayı donduralım, bir araya gelelim, Marmara'yı kurtaralım. Bizce hiç mahsuru yok. Marmara kurtulduktan sonra kaldığı yerden kavga devam etsin. Sorun yok. Ama şu anda Marmara'nın bize ihtiyacı var. Özel sektör zehirliyor. Yani işte Nilüfer çayı, işte Gönen çayı, işte Harabidere, işte Ergene zehirliyor kardeşim. Bunu denetlemekle yetkili olanlar kanunda belli, denetleyecek. Bu adamlar ruhsatlarını alırken taahhüt ettiler, biz bu çevreyi kirletmeyeceğiz diye. Taahhütlerini yerine getirsinler. Getirmiyorsa kapatacağız. O para kazanacak diye ben denizimi kaybetmek zorunda değilim. Nefes alamayacak hale geliyoruz. Bir sürü atık arıtma tesisimiz var. Çalışmıyor bunlar. Bekçiye teslim etmişiz. Arıtma tesisini, mükemmel bir arıtma tesisi yapılmış. İleri biyolojik arıtma. Ama gidiyoruz, sorumlusu olan arkadaş diyor ki hocam biz elektrik sarfiyatını azaltacak harika bir çözüm bulduk. Nedir? Ayda 3 gün çalıştırdığımızda yetiyor hocam diyor. Neyi? Havalandırma havuzlarını sadece ayda 3 gün çalıştırıyoruz diyor. Şimdi kapat git kardeşim. Sen boşa elektrik harcıyorsun burada. 3 gün değil, yarım saat arıtma tesisinin o havalandırma havuzlarını kapattığımızda öldü bütün bakteriler. Boşa dönüyor oradaki bütün sistem, o makine o dönüyor, o pompalıyor, hepsi boşa. Arıtma tesisi laboratuvar gibi bir şey. Düzgün çalıştırılması lazım. Mühendislerin bunu çalıştırması lazım. Denize çamur dökmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Gübreliyoruz denizi sürekli olarak.